Bu ülke hepimizin ülkesi.
Evet.
Eğer bu ülkede sıkıntılar varsa bunu ifade edeceğiz.
Rey veriyor.
Demokrasinin kendi kuralları içerisinde siyasi partiler oluşuyor, görev veriyor.
Evet.
Şimdi mesele bu görev alan iktidarlar bu ülkeyi doğru dürüst yönetiyor mu, yönetmiyor mu? Doğru dürüst yönetmesi için bu toplumun mutlu, huzurlu, yaşamsal koşullarının iyi olması gerekiyor.
Doğru efendim.
Eğer bu toplumun yaşamsal koşulları iyi değilse, bu toplum ciddi sıkıntılar varsa demek ki eksiklik var, yanlışlık var.
Enflasyon oranı.
Bugün açıklanan
Buyurun gelin hanımefendi.
Ben emekliyim.
enflasyon oranı, şimdi bakın bugün %64 açıklıyor.
Kan ağlıyoruz.
%64 TÜİK'e göre ayarlıyorlar kağıt üstünde. Madem %64 ise emekliye %64 üzerinden enflasyon farkı veriyorsun ama kendisi %20 yapıyor.
Yeniden değerlemeyi niye %22 yapıyorsun? %122 yaptı.
%122 yapıyor. Onu demek istiyorum. Bu nedir? Bu devlet bile diyor ki ben sizin emeğinizi, hakkınızı, yaşamsal koşullarınızı gasp ediyorum diyor.
Evet, o hanımefendi buyur abi.
Ne haliniz varsa görün diyor.
Kabahat kimde?
Kabahat kimdi? Şimdi bakın meseleyi sadece
Bunu yapıyor. Sen bunu beğenirsin, oy verirsin, beğenmezsin, oy verirsin.
şimdi bakın tek başına
Kabahat kesinlikle oy veren emekli.
emekli de sadece onda değil. Şimdi bakın bu iktidar maalesef toplumun bilgisizliğini iyi kullanıyor. Algı üzerine toplumu kandırıyor.
Bütün konu bu.
İki, bu toplumun bakın şu an konuşuyorlar.
Algı.
AKP, AKP fazla da bir şey de bilmiyorlar. Okumuyorlar çünkü araştırmıyorlar. Ama destek alıyorlar.
Uzaklar.
Şu an
Zaten iki kesim oy veriyor biliyor musunuz? Ya destek alanlar ya dini gerçekten dinini yaşayan insanlar.
Kullanıyor.
Çünkü ona o gözle bakıyor.
Doğru söylüyor.
Aa bu diyor, başı diyor secdeye değiyor, oy veriyor.
Müslüman diyor, Müslüman diyor.
Ya benim oy verdiğim insanın dini beni hiç ilgilendirmiyor arkadaşım. Hangi şeyde olursa olsun işini iyi yapsın.
Şimdi dini kullanıyorlar. Bakın dinin üzerinden bu iktidar kullanıyor.
Ama arkadaş çok güzel temas etti.
Vatan, vatan, vatan bayrak sevgisini kullanıyor bu toplumun.
Aynen.
Bakın ikincisi yol yaptı, köprü yaptı. Ya kardeşim bunları yapan özel şirket.
Bir hükümet bunları yapması gerekmiyor mu? Bunları yapmak için gelmiyor mu?
Hayır artı bakın bir şey söyleyeyim. Cumhuriyet'in bütün o kurduğu fabrikaları, limanlarını hepsini sattı.
Ya böyle bir iş olabilir mi?
Şu an hiçbir şey de yapmadı.
Buraya yol yapıyor, diyor ki ben de yaparım o işi.
Sattı dediğiniz kim sattı?
Yol geçen olmazsa parayı sana ben vereceğim diyor
Bu iktidarın özelleştirmesini
Bundan önceki iktidarların sattıklarını niye
zaten yani. Bunun ötesi yok ki.
hayır.
söylemiyorsunuz? Bu hükümetin size verdiklerini önceki hükümetlerden aldınız mı?
Kardeşim ne verdi bu hükümet bize? Ne verdi?
Ne almadınız ki?
Ne verdi?
Herkes duyuyor.
Tamam. Ben 40 senedir gelip gidiyorum.
Evet.
Hiçbir Bulgaristanlı demiyor ki bizim eski halimiz neydi demiyor.
Biz diyor muyuz?
Siz diyorsunuz, eskileri soruyorsun, devamlı eleştiriyorsun.
E tamam.
Sen çağa ayak uydurmayacaksın.
Eleştireceğim tabii.
Gelen hükümetler bir şey yapmayacak. Onu mu demeye getiriyorsun?
Abi Avrupa'da bataklığı kurutarak metro yaptılar.
Ne yapıldı, ne edildi? Senin babasının parasıyla mı yapıldı?
İstiyorum ya.
Bak,
Ya bu hükümetten nankör gelmeyin
Bir soru da ben sormak istiyorum.
bu hükümet diye
Bir
lütfen ya.
derken
soru da ben sormak
Allah hesap
sanki
istiyorum. Bir soru.
sorar hepimize.
senden Allah sorsun. Niye?
He.
Çünkü ben onu kendi vatandaşımdan ayırmıyorum. Sen konuşurken sanki orası Kuzey Kıbrıs, burası Güney Kıbrıs'mış gibi konuşuyorsun.
Evet. Öyle bir şey konuşmuyorum ben.
Ama öyle yapıyorsun, ayrım yaparak konuşuyorsun.
Hayır, öyle bir şey yapmıyorum. Öyle bir şey yapmıyorum.
O da bizim ülkenin partisi.
Nankörlük yapmayalım diyorum millet olarak.
Fakat ne nankörlüğü ya, neresine?
3500 maaşa mı nankörlük yapmıyor Allah
Şimdi ben sana bir soru.
Sen 10 lira,
aşkına ya?
Abla ben de 4000 lira maaş alıyorum.
Tamam
10 lira
Ben şikayet etmiyorum.
burada ben neyi
bana bak, bana
Sakin lütfen.
Yardım alıyor musun
etmezsin.
Lütfen sakin olalım.
AKP'den?
Devletin
Etmezsin.
Destek alıyor musun?
Bak bak.
verebileceği imkan bu kadar.
Destek alıyor musun?
Sayın abicim etmezsin. Çünkü niye etmezsin?
Destek, destek.
Sen şunu bilmiyorsun. 10 liraya yaptığını 100 liraya yapıyor. Onu bilmiyorsun. Ondan farkında bile değilsin.
Ya bundan öncekiler neden yaptırmadı?
Halen bundan önceki
Bundan bir
Neden
diyorsun.
saniye, bir
yaptırmadı?
Bundan önceki,
saniye.
Neden yaptırmadılar?
bak sana bir
Bundan
Neden yaptırmadılar?
şey söyleyeyim. Bir dakika, özür dilerim.
öncekilerle ilgili yalan söylüyorsunuz kardeşim.
Sakin, lütfen sakin olalım.
Bundan önceki,
Kimse yalan konuşmuyor.
Yalan söylüyorsunuz.
bak bundan önceki derken
Sen bu
Kimse yalan
bak
iktidardan ne
konuşmuyor.
senin görüşüne saygı duyuyorum.
yardım alıyorsun onu söylesene. Efendim? Hangi yardım alıyorsun?
Bir dakika, bir dakika.
Benim engelli çocuğum var.
Ha işte yardım alıyorsun.
Engelli alıyorum.
Bir
Geçmiş olsun abi.
Evet.
dakika, bir dakika. Özür dilerim, bir dakika.
Sizin de
Bir dakika.
Gidince bu yardım kesilecek çünkü iktidar giderse.
birçok insanın evde yatan hastalara bile bu hükümet para
Ben sana saygı duyuyorum.
İşte bu yardım
ödüyor.
Ben sana saygı duyuyorum.
kesilmesin diye bu iktidara sahip.
Bak bak.
Kesilmiyor ki zaten, ödeniyor.
Ben sana saygı duyuyorum.
Hangi hükümet bayramdan bayrama bin...
Sana bir şey soruyorum. Eskiden sen saman mı ihraç ediyordun? He?
Evet, ne olacak?
Ayıp ya. Konuşmayın böyle.
Niye Türkiye'de niye üretilmiyor?
Eskiden halimizin. Onu sen soracağım.
Neden işte
Ben mi idare ettim 20 sene?
İşte biz üretmiyoruz.
Ben mi 20 sene bu hale getirdim ülkeyi?
Tembelliğe alışmışız. Tembelliğe alışmışız. Tembelliğe.
Sana bir geçmiş konuşuyorsun.
Abim yanlış bir yönetim.
Şu an gıda artışında dünya birincisi.
Ama senin görüşlerine saygı
Biz
Enflasyonda dünya yedincisi.
duyuyorum.
Hiç geldi mi
Sana bir şey demiyorum ben.
üretmiyoruz, üretmiyoruz.
geçmişte?
Fakat yanlış.
Tembelliğe alışmışız.
Kim tembel ya?
Allah Allah.
Evet.
Ülke o zaman iktidar işini yapamıyor.
Ya ben 72
Hayır. Herkes
Toplumu, ülkeyi
yaşındayım, halen çalışıyorum.
işini güzel yapıyor.
üretecek.
Ben müsaadenizle kaçıyorum.
Halen çalışıyorum ben.
Tamam Resul Bey, teşekkürler.
Altılı masa şu an mevcut. Ya ben şöyle düşünüyorum. Bakın dünyada bütün iktidarlar o ülkenin üretken beyinleriyle ülkeyi yönetir. Yani biz de hep bir kurtarıcı arıyoruz Osmanlı'dan beri. İşte padişahım çok yaşa, kula kulluğun oldu. Bugün de reis, dün Mücahit Erbakan, Başbuğ Türkeş, baba, hep böyle bir kurtarıcı. Ya bir adam bütün her şeyi çözemez, her şeyi bilmez. Ülkede ekonomistler var, akademik bilgi birikimi olan. Bunlar bu ülkenin ekonomisiyle ilgili neler yapması gerekiyorsa onları yapar. Tarımla ilgili sorunlar vardır. Bu ülkenin tarım konusunda bilgili beyinleri bu ülkenin tarım sorunlarını oturur, analiz eder. Nasıl tarım konusunda üretken hale ülke getirilir? Böyledir. Yani kolektif bir iradeyle ülke yönetilir. Kendi bilgili, birikimli kadrolarıyla. Bu altılı tabii, yani bu sistem meselesi.
Yani tek kişi bunu...
Altılı da eğer geldiğinde Ki yani şu anki iktidardan bana göre çok çok daha iyi olacağından eminim. Eğer bu ülkenin bütün üretken kadrolarını bir kolektif iradeyle ortaya koyarsa başarılı olur. Yoksa işte faiz takıntısıyla ülke ekonomisini batırdılar. Bu sürecin iki tane kazananı oldu. Bir iktidarın egosu kazandı, bir de bankalar kazandı.
Ve 2023 yılı gelecek, Lozan Antlaşması bitecek, refaha kavuşacağız. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Lozan Antlaşması'nın gizli anlaşmaları var mı? Öyle bir şey doğru mu?
Bunların hepsi uydurma. Hepsi uydurma. Madem Lozan Antlaşması vardı ve yeraltı kaynaklarını bugüne kadar kullanamıyorduk diyen ve 2023'te kalkacağı için sevinen kişiler şu an Karadeniz'de doğal gaz bulduk, Adana'da petrol bulduk diye sevinenlerle aynı. Madem Lozan Antlaşması vardı, biz yeraltı kaynaklarına ulaşamıyorduk. Karadeniz'deki doğal gazı, Adana'daki petrolü gökyüzünden mi bulduk? Artık yürütmüyorlar. Ya maalesef Türkiye'nin gerçeği bu.
Eyt hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya EYT olması gereken bir şey. Yani adamlar 50 yaşına, 55 yaşına gelmiş. İş bu o yaşta kimseye iş vermezler. Emekli de olamıyor. Nasıl geçinecek bu adamlar? İşte Türkiye ekonomisinin bozulduğunun bir sonucudur bu. Şimdi yapmaları gerekiyor ama bunun sıkıntısı da büyük olacak. Neden? Çünkü kaynak yok. Yani devletin vergileri var. Bunun sonuçları nasıl? Şu an işte asgari ücretteki artışın ekonomik sonuçları çok ağır bir şekilde tekrar yansımaya başladıysa o da yansıyacak. Çünkü devletin kasasında para yok. Habire darphaneden geliyor, bir de bu vergilerle geliyor. Ne olacak? İşte ülke ekonomisini komaya soktular. Şu an sadece işte pansumanlarla nefes aldırmaya çalışıyor. Akdeniz'de, Ege'de bütün 5 yıldızlı otellerde şu an Avrupa'nın emeklileri tatil yapıyor. Yani bir adam 50-60 yaşına kadar sabah 8, akşam 5 çalışmış. Tam 10-15 yılda rahat edeyim, yaşamın geri kalanını zaten 10 yıl sonra başlıyor hastalıklar. Daha bu adamın çalışmasını istemek yani olağanüstü bir cehalettir ya. Bırak bir adam da 50'sinden sonra bir 15 yıl, 20 yıl otursun, rahat bir şekilde yaşamaya çalışsın ki bu ülkede mümkün değil. Yani işte mantık bu. Maalesef bu mantık Türkiye nüfusunun çoğunluğunu teşkil ettikleri için ülkenin ve bizim kaderimizi de bunlar belirliyor.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim amcım. Sağ olun.
Benim babam 50 yaşında çalışıyor hala yani bu arada. 40 yaşında kimse emekli olmuyor Türkiye'de.
Ben de 40 yaşında emekli oldum.
Nereden?
Evet, EYT. Kılıçdaroğlu yumruğu koydu masaya, 2 gün sonra ben ondan bir hafta önce emekli oldum. Ben dedi EYT için ben dedi bu maaşı veremem dedi. Kılıçdaroğlu SSK'nın başında değil miydi? O masaya yumruğu koyan kimdi? EYT şeyi kaldıracağım diye. Genç yaşta emekliliği kaldıracağım. Doğru mu?
Başındaki var yani.
Doğru mu? Ha.
Bak ben 40 yaşında emekli oldum. 40 yaş, şu anda 60 yaşında, 20 sene oldu ben emekli olalı. Ha, şu diyorlardı 25 sene içerisinde çalış, 25 sene içerisinde 5 bin doldur, istersen yaşı 40 olsun 50 olsun emekliydi. Ondan sonra ne yaptık? Bir dakika, bir dakika.
Derdim de emekli değil.
Ya bir dakika sen bilmiyorsun.
Ben öğrenciyim, son sınıf öğrencisiyim. Mezun olacağım.
Tamam.
İş bulmak derdim yani.
İsmi ne kardeşim?
Akif.
Adam Kılıçdaroğlu masaya yumruğunu koydu. Ben 30 yaşında adam emekli yapamam dedi. Ve o iptal etti o yasayı.
Kılıçdaroğlu bunları ne zaman söyledi amca?
İşte şeyde başbakanken
SSK'nın başkanı.
SSK başkanıyken. Ha? Ne yapmış bana bir tane göstersene.
Haktan, hukuktan, adaletten memnun musun, memnun değil misin?
Ya ben adaleti karıştırmam. 20 sene önce de adalet mi vardı?
Ya geç 20 sene.
Bırak şimdi.
Şu andan bahsediyorum.
Ya bana ona 20 sene önce adalet mi vardı? Ya millet acını ölüyordu, yapma ya.
Sorulan sorulara cevap veriyor. Siz orada...
Eriyor mu?
Tabii ki eriyor ya. Tabii ki eriyor ya.
Ama öyle bir şey yokmuş.
Öyle bir şey yok ya.
Açıklar mısınız?
Eriyor. Ben sana açıklamasını yapayım.
Lütfen, lütfen.
Bakın öyle bir şey yok.
Yok abi, ne
Nasıl yok abi? Neye dayanarak söylüyorsun? Tamam, yoksa açıklamasını yap.
Şimdi abi akşam dün de geçen gün de televizyonda hem İngilizce hem Türkçe adam konuşma yaptı.
Ya sen bak şimdi baba, adam konuşuyor bak, bu yıl içerisinde 6. aydan sonra bu ülkede 6 ay sonra vatandaşından doğalgaz parası alınmayacak. Ama ne zaman? Tamamıyla geçtiği zaman. Bakın arkadaşlar süreç, ben 82'yi bilen bir insanım. Ben 7 yaşında askerden yediğim tokağı unutmam. 80'i unutmam. Ben kuyruk muyruk da hikayesine girmiyorum. Vardı ama ben girmiyorum. Niye? Onları yaşayan bilir.
Kuyruğa mı girmediniz?
Efendim?
Kuyruğa mı girmediniz?
Girmez olur muyum? Girdim ama.
Girmiyorum dediniz ama.
Yok yok. Çocuktum dedim. O zaman dedelerimiz, babalar. Dedem kuyrukta ben sabaha kadar, sabah saat 4'te kalkıp gittiğini bilirim. Ama şu an her şey bedavayken devletimiz gerçekten yatanına, hastasına, şeyine hizmet verirken benim için AK Parti, MHP, CHP diye bir şey yok. Ben çalışana inanıyorum.
Altılı masadan ümidiniz var mı? Altılı masa.
Asla yok. Öyle bir şey yok ki ya. Bütün ihanet adamları toplamış orada. Kılıçdaroğlu
Benim var, %100 var.
Sana yayı nereden alıyordu?
Bey var ya, kim vurdu?
Sadece abiye bir şey diyeceğim. Abicim tamam bak.
Öyle deme bak.
Dur dur abicim bir saniye.
Vatan haini ya, parasını bastı.
Bir saniye lütfen.
Sakin bir şey diyeceğim sana abi.
İsmet İnönü'ye o şekilde konuşuyor.
Abi, o şerefsizi
İkinci adamdır
Ama
hepimiz ödüyoruz.
Abi bir saniye.
Ama bakınız
Abi, kavgaya gerek yok ya. Kavgaya gerek yok.
Sen vatan haini.
Bir saniye ama devlet
haini olur mu ya İsmet İnönü?
Vatan haini ben 62 yaşında hayatını ezbere bilirim.
Ya bırak.
Abi sen
ama devlet
Şerefsizin Allah azabını arttırsın inşallah.
Sen de abi
Azabını Müslüman.
Lütfen lütfen lütfen.
Herkesin görüşü. Herkesin görüşü. Tamam.
Ya Hocam Müslüman mısın?
herkes farklı düşünüyor.
Cevap versene sen ya. Bu adam var ya Ermeni ya. Ermeni.
Sakın ha. Sakın öyle bir şey.
Lütfen lütfen.
Bak sakın.
Niye o zaman konuşuyorsunuz?
Tamam tamam tamam.
İsmet İnönü'ye o şekilde konuşmayın bak.
Bir saniye. Altılı Masa diyor ki Ali Babacan. Evet. Ali Babacan. Türklüğü kavra şeyden çıkaracağız diyor. Bu nasıl bir şey?
Neyi diyor ya?
Halk solcusu sağcısına oy verecek. Sağcısı solcuya oy verecek. Yani bu ülkenin kurtuluşu ancak öyledir.
Ve Türkiye Cumhuriyeti bundan sonra hangi cumhurbaşkanı geliyorsa gelsin bence rotasını Avrupa Birliği'ne vermelidir. Orta Doğu'daki yapıyı ve ya Rusya ile olan ittifakları kesmelidir. Bu halkın tek kurtuluşu Avrupa Birliği'nde geçiyor. Yani artık yani kimseye inanmayın.
Ben ne dedim? Sen nereden alev aldın şimdi? Bana onu söyle.
Yani bu halkın huzura kavuşması Avrupa Birliği'nde geçiyor.
Ben sana diyorum ki sen benden kardeş olacaksın, arkadaş olacaksın.
Ya dış güç nedir ya?
Duyuyor musun beni?
Bana o dış güç diyen adamın alnını karışlarım ben.
Sen beni duyuyor musun? Duyuyor musun?
Boş ver artık bu siyaset miyaset, bu parti bu parti ya.
O parti bu parti değil.
Kendinizi perişan etmişsiniz, kendinize haberiniz yok.
Altılı masa mı gelmesi gerekiyor abi?
Arkadaşım altılı masa arkadaşım, bu ülkenin sosyal demokratları var. Örnek vereyim. Yani bu ülkede siyaset yapan temiz insanlar var. Ama sesleri çıkmıyor.
Neden çıkmıyor?
Çıkmıyor arkadaşım. Devletin bütün organlarını eline koymuş, o adamı gölgeliyor. Artık halk uyanmalı abi ya.
Halkı uyandırmak için namazdan birazcık...
Namazını da kıl. Namazını da kıl özgürce, cemevine adam özgürce gitsin, camiye gitsin.
Ha, bak.
Bunlardan kurtulmamız lazım. Ya haliniz perişan ya. Bu arkadaşım herkesin aylığı olur. Kadının aylığı olur, çocuğun aylığı olur. Herkes eşit olur. Anladın? Gidin biraz insanları görün. İnsanlar ne biçim yaşıyor?
Buyur amcacığım.
Dakika diyor banyoda duracaksın, banyo yapacaksın.
Kaç?
3 dakika. Avrupa'da, Almanya'da 3 dakika duracaksın diyor banyoda.
Ne kadar güzel.
Fazla duramazsın. Evet. Bu sene öyle, 35 sene önce.
Öyle bir şey yok. Kesinlikle yalan.
3 dakika dedi, 3 dakika
Yalan.
Sen
Ben İsviçre'den geliyorum.
duracaksın.
3 dakika maka yok.
Tayyip'in ne söylerse söylesin de inanan bir tipsin ha.
Öyle bir şey yok. Yalan.
Tayyip için ne değil. Ben şeyde, ben tabi haberleri.
Tayyip'in ne söylerse söylesin ona inanan tipsin.
Hayır, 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 hayır.
Bizim için öylesin. Daha hiçbir şey söylemene gerek yok.
İyileri de var, kötüleri de var.
Enflasyon olmuş %70. Emekliye
İyileri de var, kötüsü de
Ya 500.
veriyorsun bilmem, emekliye veriyorsun %18.
var, kötüsü de var. Hiç böyle kötülerini görmeyin, iyilerini de görün.
Pardon, pardon.
Ben senden fazla gördüm ben
İyisini görelim.
Bizim bombalar başımıza patlayacak, unutmayın bunları.
memleketi.
Nerede bomba patladı başında ya?
Ha? Şırnak'ta, hala daha patlıyordu.
Sen patlattın ama onu.
Şırnak'ta
O bombayı siz patlattınız.
biz patlattık değil mi?
Evet.
Değil efendim. Hayır, yanlış düşünüyorsun.
Evet siz patlattınız. Ha buradan kim soktu insanları buraya?
Katılmıyorum. Bak şimdi bomba ileri attığı zaman ne oluyor?
Ha buradan kim soktu? Ha buradan kim soktu? Buna
Bombaları dışarı attıkları
Tane
cevap ver ya.
zaman güç dışlar bize
tane ama tane tane konuşalım lütfen.
Ha buradan kim soktu insanları içeriye?
saldırıyor tabii ki.
Şimdi giren Suriyelilerin kaç tanesi terörist?
Hepsi yakalanıp geri gidiyor.
Birisini biliyor musun? Hepsinin ayakkabı numarasını biliyor da
Hepsi yakalanıp geri gidiyor.
4,5 milyon var burada.
onun için mi İmamoğlu'nun peşinde?
4,5 milyon Suriyeli var.
Suriyeli en son Taksim'de patlattı bombayı. Kaç tane adam öldü? Afganlı bir tanesi Kocaeli'de kıza tecavüz etti.
Biraz böyle objektif görün ya.
Can çekerek öldü. Ne
Objektif görün.
Biz
anlatıyorsun abi, gözünü seveyim.
Memleket hepimizin.
görüyoruz. Hepimizin. Bak ne güzel diyorsun.
6 yaşında kız çocuğu.
Suriyeliler hakkında ne düşünüyorsun abi?
Bu ülkeden gitsinler. Hepsi gitsin. Suriye'de gitsin, Afgan'da gitsin, Arap'ta gitsin, alayı gitsin. Gitmeliler abi. Yani neyse yeter.
Teşekkürler abi.
Az önce zaten birini patlatıyordum orada.
Teşekkürler, sağ olun.
6 yaşında değil.
20 yaşında mı?
O 6 yaşında değil.
Daha mı kolay? 20 yaşında olunca daha mı kolay?
6 yaşında değil. Ya o sen görünenleri diyorsun. Görünmeyen o bir taraflardan onlar hesabını yapıyor musun?
Sen nereden bahsediyorsun? Görünmeyen ne?
Ben neler oluyor? neler oluyor?
2 sene saklamış işte, görmedik.
Görmedin. 2 seneye kadar nasıl
Utanmıyor mu o koskoca İsmail Ağa Camisi'nin başındaki adam yahut da İsmail Ağa tarikatının?
Açıklama yaptılar ama.
Yanlış sorumlama
Açıklama.
İyi soru.
Bak yanlış yorum yapıyorsun.
Nesi yanlış?
Buna kimse razı olmaz. Kimse bir Müslümanın bir tanesi buna razı olmaz.
Kızını kim evlendirdi ya? Kim verdi kızı?
Kimse razı olmaz. Ben katılmıyorum. Kimse razı olmaz.
Niye katılmıyorsun da?
Orada bir yanlışlık bir şey var.
Tayyip'e inanıyorsun çünkü. Tayyip ne söylerse söylesin ona inanıyorsun.
Evet, yanlış, ona katılmıyorum.
Dünyada bir tane olmuş, bir tane, 10 tane değil. Bunu genelleyip konuşuyorsunuz ya.
Evet,
Hangi konudan bahsediyorsun?
Bir tane olmuş ya.
Ne bir tane olmuş ya?
Ya İsmail Ağa'dan bahsediyor. İsmail Ağa cemaatinden bahsediyor.
Peki ben bir şey söyleyeceğim.
Dünyada bir tane olmuş bir olan her gün oluyor. Her gün LGBT'yi bir şey sayıyorsunuz.
LGBT'den ne istiyorsun ki?
Aile mevzuları var.
O bir hastalık.
Hastalıksa Şey yapma onu, kanuna sokma onu ya.
O bir hastalık. Neyi kanuna sokma?
Bizim dinimize de uymaz, imanımıza da hiçbir şeyimize uymaz.
Vergisini veriyor adam.
Ya, LGBT.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Bir tane
Ya bir dakika.
Sakin bir dakika, doğru. Ama lütfen sakin amcacığım.
Bir dakika. Ensar Vakfı'nda erkek çocuğuna tecavüz edildi. Yasa çıkartıldı.
Ne yasası çıkarttılar?
Bir kerelik olur dedi. Sıkıntı yok dedi. Rahat dedi. Kafanıza göre takılır. Bir kerelik olur dedi. Ensar Vakfı'nda erkek çocuğa tecavüz edildi mi?
Kim dedi onu? Öyle bir şey kimse dediği yok ya. Konuşma be.
Gördüm
Atmayın, atmayın, konuşmayın be.
Ne yapacağım abi?
Yani atıyorsun, konuş. Kim dedi onu? Kim? Kim dedi onu? Kim?
Adalet Bakanı çıktı anlattı.
Geç. Ne Demediğine bağırma.
Ne diyorsun?
Yok. Sakin.
Ne bağırıyorsun ya?
Sen ne bağırıyorsun?
Babanın oğluna mı bağırıyorsun?
Sen ne bağırıyorsun lan?
Babanın oğluna mı bağırıyorsun?
Lütfen.
Havalanma.
Abi.
Sen ne bağırıyorsun?
Lütfen. Bak Lütfen.
Seni var ya ben.
Sakin.
Babanın oğluna mı bağırıyorsun?